Önceki videonun sonunda çok önemli birkaç soru sormuştuk. Ay, dünyanın etrafındaki yirmi sekiz günlük döngüsünü tamamlarken, yeni ay evresine geldiğinde, Dünya ile Güneş'in arasında bulunduğundan bahsetmiştik. Bu durumda Dünya üzerinden bakan biri, Ay'ın aydınlık olmayan yüzünü görür. Sorumuz şuydu. O zaman her yeni ayda neden Ay, Güneş'i kapatmıyor? Şöyle düşünün, Güneş doksan üç milyon mil uzaklıkta ve şurada bir yerde olacak. Peki bu senaryoya göre Ay'ın onu engelliyor olması gerekmiyor mu? Aynı şekilde Ay'ın Dünyanın diğer tarafında olduğu durumdan da bahsetmiştik. Dolunay gördüğümüz durumlarda da Dünya, Ay ve Güneş'in arasındadır. Bu durumda da Dünya'nın Güneş'ten Ay'a giden ışığı kesmesi gerekmiyor mu? Yani asıl sorumuz aslında şu. Neden her yeni ayda güneş tutulması, her dolunayda da ay tutulması görmüyoruz? Aynı soruyu Dünyanın ve Ay'ın ölçeklendirilmiş bir görseline bakarak bir daha sorarsak, işte bu görselden bahsediyorum. Ay'ın Dünya ve Güneş arasında olduğu yeni ayda, Dünya ve Ay böyle bir pozisyon alacaklardır. Her yeni ayda güneş tutulmasını neden yaşamadığımızın esas açıklaması şu. Çünkü Ay'ın Dünyanın etrafındaki dönüşü, Dünyanın Güneş'in etrafındaki dönüşüyle aynı düzlemde gerçekleşmiyor. Aslına bakarsanız, Ay'ın dönüşünü gerçekleştirdiği düzlem ile Dünyanın Güneş etrafındaki dönüşünü gerçekleştirdiği düzlem arasında beş derecelik bir açı farkı var. Mesela buradaki şu nokta Güneş olsun. Kesinlikle orantılı şekilde çizmediğimi belirtmiş olayım. Ve bu da Dünya olsun. Dünya, Güneş'in etrafında buna benzer bir şekilde kendi yörüngesinde dönüyor. Ay'ın yörüngesi ise bu düzleme tam olarak oturmuyor. Ay'ın yörüngesiyle bu düzlem arasında beş derecelik bir açı var. Yani yılın hangi zamanında ve Ay'ın kendi döngüsünde nerede olduğuna bağlı olarak Ay, Dünyanın yörüngesinin altında veya üstünde olacaktır. Örneğin Dünya üzerindeki birinin gözünden bakarsak, Ay, Dünyanın Güneş etrafındaki yörüngesinin, yani ekliptiğin düzleminde beş derece yukarıda ya da beş derece aşağıda olacak şekilde farklılık gösterecektir. Dolayısıyla burada göreceğiniz üzere Ay'ın gölgesi yalnızca Ay, Dünyanın Güneş etrafındaki yörüngesinden geçerken Dünyanın üzerine düşecektir. Çoğu zaman Ay burada, burada ya da burada olacaktır. Böyle zamanlarda Ay'ın gölgesi Dünyanın üzerine düşmez. Bu resimdeki bu durum işte bir güneş tutulması örneğini gösteriyor. Buraya çizdiğim iki şey var ve güneş tutulmasını iyice anlamak için bunlar önemli.
Sarı çizgilerle gördüğünüz şey ayın tam gölgesi. Yani buradaki resimde eğer tam olarak şu noktadaysanız ay güneşi tamamen kapatacaktır. Tam gölgenin dünya üzerinde nereye vuracağı her bir güneş tutulmasında değişebilir. Fakat her durumda ayın güneşi tamamen kapadığı ve tam gölgesinin vurduğu alan yalnızca birkaç yüz kilometrelik bir alan olacaktır. Burada gördüğünüz koyu mavi renk ise yarı gölgedir. Yani tutulmanın tam değil, yarı gölge olarak gözlemlendiği yerlerdir. O alana denk gelen bir bölgedeyseniz, tutulma esnasında ayın güneşi kısmen kapattığını görürsünüz. Aynı şekilde yirmi sekiz günde bir ay tutulması görmememizin nedeni de tam olarak bu. Yani ayın yörünge düzleminin dünyanın güneş etrafındaki yörüngesiyle, yörüngesinin düzlemiyle yani beş derecelik açı farkına sahip olması. Şimdi burada da ayın dünyanın güneşten uzak olan tarafında kaldığı diğer senaryoları görüyoruz. Yani ayın dolunay evresindeki konumunu. Gördüğünüz üzere burada da ay dünyanın düzleminin beş derece yukarısında ya da beş derece aşağısında yer alabilir. Ancak yalnızca ay dünyanın gölgesinde kaldığında ay tutulması senaryosundan bahsedebiliriz. Burada da yine sarı çizgiler arasında tam gölgeyi, mavi çizgiler arasında da yarı gölgeyi görüyorsunuz. Umuyorum ki gelecek sefer Ay'a baktığınızda dünyaya göre nasıl konumlandığı hakkında düşünmek için daha donanımlı olacaksınız. Artık bundan sonra geceleri Ay'a her baktığınızda güneşin hangi yönde olduğunu kestirebilir ve bundan da günün hangi saatinde olduğunuzu ve doğuyu, batıyı, kuzeyi ve güneyi çıkarabilirsiniz. Ne kadar çok güneşten bahsettik, öyle değil mi? Bu video ve bundan önceki video aslında tamamen güneşin ışığı ile ilgiliydi. Şimdi bu videoyu güneş hakkında dehşet verici bir bilgiyle bitirmek istiyorum. Hadi gelin güneşin ne kadar uzakta ve ne kadar büyük olduğunu bir düşünelim. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bu görsel, Dünya ve Ay'ın ölçekli bir temsili ve burada Ay ile Dünya arasındaki mesafe kabaca iki yüz kırk bin mil olarak kabul edildi. Eğer Güneş'i de bu görsele eklemek isteseydik, onunla Dünya arasındaki mesafe bundan dört yüz kat fazla olurdu. Bunu ekran büyüklüğünüzle açıklayacak olursak, muhtemelen ekranınızdan yaklaşık bir futbol sahası büyüklüğü kadar sağa gitmeniz ve ayrıca Güneş'i temsil etmek için de yaklaşık plaj topu boyutunda bir şey kullanmanız gerekirdi. Güneşin boyutunu Dünya ve Ay ile karşılaştırmak isterseniz şu görseli de düşünebilirsiniz. Güneş işte böyle devasa bir şey.